Beşiktaş'ın yeni transferi Alexander Milosevic şu an tesise geldi canlı olarak. Şu an hemen restoranda kendisi çalışanlarla ve burada bulunan futbolcularla tanışıyor. Atınç Nukan ve Ümit Karayel yemek yiyorlardı. Kendileriyle tanıştı Alexander Milosevic. Siz de canlı olarak şu an Beşiktaş televizyonda izliyorsunuz değerli izleyenler. Ayağının tozuyla öğle saatlerinde Atatürk Havaalanı'na iniş yaptı Alexander Milosevic. Ardından konakladığı otele ve oradan da Ümraniye Nevzat Demir tesislerine geldi. yirmi iki yaşında olmasına rağmen e, e, çok genç, e, gelecek vadeden bir oyuncu. Biz de ilk röportajı kendisinden alacağız. Tercümeleriyle de Ali Naibi bizlere yardımcı olacak. E, ilk olarak hoş geldiniz e, demek istiyoruz Beşiktaş ailesine. E, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Your reactions and your feelings about to be here.
No, I'm very happy to be here. It's a, it's a beautiful club and uh, it's a big club, and I'm, I'm very happy and honored to be here.
Ee, çok büyük bir kulübe geldim. Burada olmaktan çok mutluyum ve burada başarılar kazanmak istiyorum.
Hı hı. E, üç dört ay öncesine, aylar öncesine geri dönmek istiyorum. Beşiktaş'tan transfer teklifini aldığı an ne hissetti? İlk kime söyledi? Tepkileri neler oldu?
First offer from Beşiktaş. What was your feelings? First, uh, with who you share this offer? What was your feelings about this offer?
No, directly it came to my heart. Uh, I feel very happy that Beşiktaş was uh, was interested in me and uh, showed interest. And uh, no, I spoke with my family, and directly I know this this was the club I wanted to be, and uh, I ended up happy.
Ee, ilk teklif geldiğinde tabii ki Beşiktaş'tan gelince çok heyecanlandım. Bunu ilk olarak ailemle tartıştım ve zaten bu teklif geldiği gün ben bu kulübe gitmeliyim dedim. Ve sonunda bu çözüldü. Buraya geldiğim için çok mutluyum.
Hı hı. E, forma numarasıyla devam etmek istiyorum. Talebi oldu mu veya e, teknik heyet nasıl bir cevap verdi kendisine?
Your shirt number will be four. It is your decision or what you think about this number?
Yes, I think it's a it's a good number. It's perfect for me to come and uh, and get number four, and I will uh, do everything to to make the supporters appreciate me and uh, make everything on training and in games.
Benim için harika bir numara, dört numara. Bu numarayı taşımayı ben istedim. Ee, bu taraftarın bana verdiği desteği de bu formayla en güzel şekilde karşılığını vereceğim. Hem antrenmanlarda hem maçlarda.
Kendisini çok fazla tutmak istemiyorum ama son iki soru. Ee, İstanbul'u nasıl buldu? Ee, Avrupa'nın en önemli kentlerinden biri.
Have you been ever in Istanbul and what is your feelings about this city? This is one of most important cities of Europe.
Yeah, uh, <laughs> it's uh, it's the best city you can come to. I was here one year ago playing with the national team Sweden.
In Kasımpaşa Stadyumu.
Yes, and uh, we play against Turkey, and I told my friend uh, Robin Quaison, who played with me in A I K and now Palermo, I told him, this is the place I want to be, I want to play here. And uh, when Beşiktaş came, it was the it was a dream come true.
Ee, İstanbul bu dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Geçtiğimiz sezon Kasımpaşa Stadı'nda Türk milli takımına karşı bir U yirmi bir maçı yapmıştım. O günden sonra arkadaşlarıma dedim ki bir futbolcunun oynaması gereken şehir bu şehir dedim.
Hı hı.
Ve bu teklif geldikten sonra benim bu rüyam gerçek oldu. Çok mutluyum burada olmak.
Ee, daha transfer olmadan Beşiktaş taraftarı onu adeta yüreğine bastı. Çok sıcakkanlı bir futbolcu kendisi. Özellikle sosyal medyada Kartal gol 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 e, o tezahüratı söylemesi e, çok güzeldi. Çok hoş karşılandı. Beşiktaş taraftarına nasıl bir mesaj vermek ister? Artı Türkçe neler söylemek ister?
In social media, when you told Kartal goal goal goal, they are more happy about it. What do you want to say to the fans in Turkish or in English?
In Turkish, I want to say, en büyük Beşiktaş.